Hep büyükler bize sordu. Bugün ben onlara soracağım. Büyüyünce ne olacaksın?
Büyüyünce.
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 Biz zaten olmuşuz olacağımız kadarıyla.
Büyüyünce ne olacaksın?
Ne olabilirim? Sizin gibi gençlere örnek olacağım.
Nasıl?
Daha iyi bir çalışmamla, daha iyi bir yaklaşımımla sizin gibi gençlere örnek olacağım.
Ben büyüyünce, emekli olunca inşallah ev işlerine yardımcı olacağım.
Ağrı Dağı'nda zirve yapıp orada kendimi keşfetmiş olacağım.
Büyüyünce Akdeniz turuna çıkmış olacağım.
Büyüdüm, anne oldum. Emekliliğimde de bir kırtasiye açmak istiyorum.
Karavan alıp her yeri gezeceğim. Mangalımı yakacağım, yeşilliği göreceğim, gezgin olacağım.
Dede olacağım.
Sen ne olacaksın büyüyünce?
Ben büyüyünce oyuncu olacağım.
Büyüyünce, daha çok küçüğüm ama çok büyüyünce üreteceğim, bir şeyler üreteceğim.
Büyüyünce ne olacaksın?
Emekli olacağım herhalde. <laughs> Kendimi geliştirmeye devam edeceğim. Kitap okuyacağım. En önemlisi aileme, çocuklarıma ve kendime daha çok zaman ayıracağım.
Ben büyüyünce susacağım. Ben Böyle susacağım.
Nasıl?
Çok konuştum. Ben yıllardır konuşuyorum. Hiçbir şey değişmiyor. Artık susacağım.
Müzisyen olacağım. Yani bağlamam asılı duruyor. Onu çalacağım böyle. Eşi dostu toplayacağım. Güzel türküler söyleyeceğim. Mutlu olacağım.
Büyüyünce ne olacaksın?
Belki bir karavan alırım. Para biriktiririm. Biriktirdiğim parayla bir karavan alırım ve bu karavanla bütün dünyayı gezerim.
Büyüyünce ne olacaksın?
Büyüyünce ne olacağım? Dans edeceğim, oynayalım, hoppa, sallayalım.
Yeterince büyüdüm herhalde diye düşünüyorum.
Ben emekliyim şu anda ve hayalim böyle bir dükkan açmaktı ve açtım.
Ya büyüdüğümü düşünüyorum aslında ama hala şimdi bir çocuk var. Yapmak istediğim de birçok şey var. Neler yapacağım mesela? Ya çok büyük konserler vermek istiyorum. Daha büyük kitlelere ulaşacağım. Herkesin kulağının pasını sileceğim.
Ya veteriner olacağım ya da müzik yıldızı da olabilirim. Bir şeyler deniyorum.
Büyüyünce ne olacaksın?
Gönlümce müzik çalacağım.
Bugün büyüklere büyüyünce ne olacaklarını sorduk. İyi ki büyüyünce yapılacak çok şey var. İyi ki hep hayal kurmak var.
İyi ki AGESA.